Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Haşr Risalesi'nden bazı bölümler okuyacağız. Çok güzel, çok kıymetli yerler okuyacağız inşallah. Cenab-ı Hak istifade etmek, tefeyyüz etmek nasip etsin inşallah. 10. Söz. Şimdi 10. sözdeki izah ve ispat tarzı metoduyla alakalı barla lahikasından bir paragraf var. Herbir hakikat üç şeyi birden ispat ediyor. Malum mesela 10. sözde kaç tane hakikat var hatırlarsak? 12 tane hakikat var değil mi? 12 tane hakikatla haşrin ispatını yapıyor. Herbir hakikat içerisinde üç şeyi birden ispat ediyor. Biz bugün 9'u okuyacağız inşallah. Ama ondan önce bazı yerler işte. Üç şeyi birden ispat ediyor. Hem vacib-ül vücudun vücudunu, hem esma ve sıfatını, sonra haşri onlara bina edip ispat ediyor. Mesela 9. hakikat okurken önce Allah'ın var olduğunu, vacip olduğunu ispatlıyor. Sonra Allah'ın sahibi olduğu isimlerden iki tanesini veya dört tanesini konuya göre izah ediyor, ispat ediyor. Sonra da haşri o isimlerin üzerine bina ediyor. Üç mertebe var yani. Önce kainata baktırıyor. Kainatta o isimlerin tecellisiyle ortaya çıkan fiilleri gösteriyor. Allah'ın fiillerini, o fiillerden onların fail olduğunu, Allah'ın varlığını, o fiillerin şeyinden de, sahibi hakikattan da hangi isimlerin tecellisiyle olduğundan Allah'ın isimlerini ispatlıyor. O ispatların da o isimlerin de ahirete gerektirdiğini, ahirette de o isimlerin tecelli edeceğini, tecelli etmesi de ahireti yaratma şeklinde olacak tarzında iktiza ettiğini. Yani dünyadan Allah'a, Allah'ın isimlerine, Allah'ın isimlerine tekrar ahirete gitmek gibi bir şey yani böyle. Öyle kainata, dünyaya bakıyoruz, oradan Allah'a ulaşıyoruz, Allah'ın isimlerine oradan ahirete geçiyoruz. Bu yolla gidiyor ispat tarzı. En muannit münkirden en halis bir mümine kadar. Tabi Allah'ın varlığını da ispat ettiği için onlar da muhatap olmuş oluyor. Mesela Allah'ın varlığını ispat etmeden direkt Allah'ın isimlerinden başlasa o zaman inkar edenler muhatap olmamış olur. Ama Allah'ın da varlığını ispatladığı için onun söz onlara da hitap etmiş oluyor. En muannit münkirden ta en halis bir mümine kadar. Herkes her hakikattan hissesini alabilir. Çünki hakikatlarda mevcudata, âsâra nazarı çeviriyor. Hakikatlarda mevcudata, âsâra, eserlere nazarı çeviriyor. Der ki, bunlarda muntazam ef'al var.
Muntazam fiil ise failsiz olmaz. Güneşin dönmesinde, dünyanın dönmesinde, baharın gelmesinde, ağaçların yaratılmasında, yani bütün kainattaki Allah'ın fiillerinde hepsinde nizam, intizam var. Allah'ın belirlediği adetler, kanunlar var. O kanunlar üzerinde bütün fiiller cereyan ediyor. Rastgele tesadüf bir şey yok. Bir çocuk anne karnında ne kadar sürede yaratılacak, ağaç nasıl büyüyecek, bütün mesela ziraat fenni, ziraat alemindeki nizam intizamı, ne bileyim işte jeoloji yer altındaki nizam intizamı, gök bilimi, jeoloji, ondan sonra <clears throat> jeoloji yer bilimi, gök bilimi ve astronomi, astroloji falan, yani böyle yüzlerce fen kainattaki her bir aleme dalıp o alemdeki Cenab-ı Hakk'ın tasarrufatını gözlemleyip oradaki nizam intizamı ortaya koyuyor. Yani fiillerin tamamında ne var? Nizam intizam var. O zaman bu fiilleri yapan bir fail var. Nizam olduğu için de Allah'ın hakim olduğunu gösteriyor. Bunlarda muntazam ef'al var. Muntazam fiil ise failsiz olmaz. Öyleyse bir failleri, o fiilleri yapan var. İntizam ve mizan ile o fail iş gördüğü için hakim ve adil olmak lazım gelir. İntizam ve mizan ile o fail iş gördüğü için hakim ve adil olmak lazım gelir. Adam mesela diyelim ki bir çamaşır makinesi yapacak. İçerisinde yüzlerce parçayı intizamlı, mizanlı bir şekilde bir yere getirirse o makine çamaşır yıkayabiliyor. Bir maksada, bir gayeye hizmet edebiliyor. Yani rastgele bir şekilde bir gayeye gidilmez. Nizamlı, intizamlı bir netice verecek, yani bir gayeyi oluşturacak şekilde o yola nizam ve intizamla gidiliyor. O zaman nizam ve intizam varsa, bu neticesinde de bir gaye hasıl oluyorsa, o zaman o fiilleri yapan nedir? Hakim bir zattır, adil bir zattır. Madem hakimdir, abes işleri yapmaz. Madem adaletle iş görüyor, hukukları zayi etmez. Öyleyse bir mecma-i ekber, bir mahkeme-i kübra olacak. Yani burada sadece küçük bir örnek bu. Bunu üçüncü hakikatta geniş olarak izah ediyor. Sadece yani kainattan fiillere, fiillerden isimlere, oradan ahirete geçildiğine misal olsun diye okuduk. İşte hakikatla misal onu göstermek için tarzı. İşte hakikatler bu tarzda işe girişmişler. Mücmel olduğu için üç davayı birden ispat ediyorlar. Sathi nazar fark edemiyor. Zaten o mücmel hakikatların her birisi başka risaleler ve sözlerde kemal-i izah ile tafsil edilmiş. Evet. Ey şu risaleyi insaf ile mütalaa eden kardeş!
Deme niçin bu 10. sözü birden tamamıyla anlayamıyorum ve tamam anlamadığın için sıkılma. Mesela 10. sözü anlamak istiyor. Hemen birden anlayamıyor. Anlayamadığın için sıkılma. Neden? Çünkü İbn Sina gibi bir dahi hikmet. İbn Sina'nın kitapları Avrupa'da 600 sene okutulmuş tıp kitapları değil mi? Öyle dahi bir zat. O zat bile ne demiş? El haşru leyse ala makaisi akliye demiş. İman ederiz fakat akıl bu yolda gidemez diye hükmetmiştir. Hem bütün ulema-i İslam haşir bir mesele-i nakliyedir. Delili nakildir. Yani bütün İslam alimleri haşir meselesine ne demiş? Yani ahiretin varlığı, cennetin varlığı, cehennemin varlığı, bunlar mesele-i nakliye. Nakliye yani Kur'an'daki ayetler nakil yoluyla hani peygamberimize gelmiştir, peygamberimizden bize gelmiştir. Orada nakil vardır. Yani Kur'an'da bahsettiği için delili Kur'an'da geçiyor olması. Yani akılla ispat edilmez demişler. Bak İbn Sina artı bir de bütün ulema-i İslam. Haşir bir mesele-i nakliyedir. Delili nakildir. Mesela ahiret var mı? Var. Cennet cehennem olacak mı? Olacak. Delili ne? Delili nakildir. Yani Kur'an'da geçiyor. Ayetler var demişler. Akıl ile ona gidilmez diye müttefikan hükmettikleri halde. Demek ki ahiretin varlığının izahının ispatı ilk defa Risale-i Nur'da yapılıyor demek, değil mi? Elbette o kadar derin ve manen pek yüksek bir yol birdenbire bir cadde-i umumi akliye hükmüne geçemez. Mesela ağaca bakıp ağaçtan Allah'ın varlığını anlamak kolay değil mi? Ağaç gibi bir sanat. Müthiş bir şey yani sonuçta. Ağaçtan çıkan artma, meyveler, portakallar, elmalar nasıl çıkacak? Bir yaratıcıyı gösteriyor. Ama bu dünyadan sonra ebedi bir alem olacağını anlamak daha zor. Değil mi? Nasıl anlayacaksın? Ama ne yapıyor Risale-i Nur? Portakalı görüyorsun diyor. Bu Allah'ın Rahim olduğunu gösteriyor diyor. Rahman olduğunu, Kerim olduğunu gösteriyor diyor. Allah madem Niyazi Rahman ve Rahim'dir, Niyazi Rahman ve Rahim olanın ikramı sadece bu dünyaya mahsus olamaz. Nihayesi olması lazım. Bu dünya sınırlı. O zaman sınırsız bir hayatta bu rahmaniyet devam etmesi lazım diyor. Ne oldu? Allah'ın Rahim isminden baktırıyor. Dolayısıyla herkesin anlayabileceği bir izah oluyor. Onun için cadde-i akli umumiye, yani cadde-i akli umumiye olamaz ama böyle bu tarzda bir izahla umumileşebilir. Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle Yani akliye derken bunu akıl dersen bu şekilde herkes anlayabilir. Bunda bir şey var mı? Ama bu tarzı, bu yolu Allah üstada ve bu asırda Risale-i Nur'a nasip etmiş yani. Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle ve Halik Rahim'in rahmetiyle şu taklidi kırılmış ve teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle ve Halik Rahim'in rahmetiyle şu taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Mesela taklidi kırılmış soruluyor değil mi? Taklidi kırılmış ne demek? Taklidi iman, tahkiki iman var ya. Mesela eskiden dedelerimiz, ninelerimiz, daha yaşlılar iman ediyordu ama ekserisi taklidi imandı. İşte herkes öyle iman ediyor, ekseriyet iman ediyor. Toplumda öyle fazla delillerine bakmadan herkes itimaden büyük zatlara, büyüklerine, şeyine, ondan sonra takliden iman ediyor değil mi? Taklidi iman. Ama ispatını, delilini, hakikatlerini anlayarak iman, tahkiki iman oluyor. İşte bu zamanda taklidi imanlar kırılıyor. Niye? Etrafında adam ateisti, dinsizi bilmem nesini görünce, ondan sonra bir de öyle cerbezeli şeyler duyunca onlar da aklına gelip kafasını karıştırabiliyor gençlerin değil mi? Taklit kırılabiliyor. Eskiden bir tane dinsizi karşılaşmak belki de imkansızdı. Şimdi çocuk internete giriyor, oraya giriyor, buraya giriyor, bakıyor ki ondan sonra bir sürü dinsiz var, şey var. Acaba diye demeye başlıyor. Biraz da böyle onlara kapılırsa hemen taklidi kırılabiliyor. Onun için bu zamanda gerçekten tahkik iman elzem. Eğer imanını muhafaza etmek istiyorsan, sağlam kaya gibi kalmasını istiyorsan, kainat kadar delillerini okuyup anlayıp kalbine yerleştirmen lazım ki imanını koruyasın. Taklidi kırılmış ve teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Ya böyle bir kitap Allah ihsan etmiş. Okuyorsun, dünyayı görür gibi ahireti görmeye başlıyorsun. Tabii iman yoluyla yani. Onun için bin şükür etmeliyiz. Yani anlaması biraz zor bile olsa, yani Risale-i Nur'u anlamanın yolu nedir? Tekrar tekrar mütalaa ederek okumak. Çünkü imanımızın kurtulmasına kafi gelir. İmanımızın kurtulmasına kafi gelir. Fehmettiğimiz miktarına memnun olup tekrar mütalaa ile izdiyadına çalışmalıyız. Fehmettiğimiz miktarına memnun olup tekrar mütalaa ile izdiyadına çalışmalıyız. Yani Risale-i Nur'u okurken takip edeceğimiz yolu söylüyor. Mesela Haşr Risalesi'ni okudun. Veya şimdi bu dersi okuduk, 9. hakikati okuduk. Fehmettiğimiz bir miktar olacak değil mi? Yani anlayacağız, bir derece, bir mertebe anlayacağız. Sonra ne yapacağız?
Tekrar mütalaa ile. Ne demek tekrar mütalaa? Tekrar ne demek? Başa döneceksin, tekrar mütalaa edeceksin. Sonra başa döneceksin, tekrar mütalaa edeceksin. Her mütalada, mesela bir bahçeye girdin ya abi. Mesela bahçenin başından sona giderken meyveleri topladın. Hepsini toplayabilir misin? Başa geçeceksin, bir daha geçeceksin, bir daha toplayacaksın. Sürekli toplayacaksın yani. Bu ömür boyu bitmeyecek. Topladığın yerlere Cenab-ı Hak yeni meyveler yaratacak. O şekilde ondan sonra izdiyadına, yani istifademizin ziyadeleşmesine çalışmalıyız. Zaten böyle tekrar tekrar mütalaa ettikçe o anlayışımın ziyadeleştiğini görünce insanda ne meydana geliyor? Yeni bir şevk meydana geliyor. Tamam diyorsun, formülü buldum. Bir daha okuyayım, bir daha istifade edeyim, bir daha okuyayım. Hatta daha da tatlanıyor yani. Konuyu iyice aşina oluyorsun ya zihnen, fikren. Daha da ilerliyorsun. Haşre akıl ile gidilmemesinin bir sırrı şudur ki, haşr-ı azam ism-i azamın tecellisiyle olduğundan. Cenab-ı Hakk'ın ism-i azamının ve her ismin azami mertebesindeki tecellisiyle zahir olan ef'al-i azimeyi görmek ve göstermekle haşr-ı azam bahar gibi kolay ispat ve kat'i izan ve tahkiki iman edilir. Evet, bu cümle gerçekten yani haşr-ı azamı izah ediyor. Haşr-ı azam ism-i azamın tecellisiyle olduğundan. Haşr-ı azam neydi? Haşr-ı azam haşir meydanı. Haşir meydanı yani bütün insanlar ölüyor, kıyamet kopuyor ya. Ondan sonra Cenab-ı Hak haşir meydanı dediğimiz o dünyanın güneş etrafında döndüğü zamanki çizdiği o dairenin içi tamamen haşir meydanı oluyor. Hazreti Adem'den kıyamete kadar 500 milyar, 600 milyar, kaç milyar insan yaşamışsa o meydanda hepsini tarfetül ayında, göz kırpmak kadar kısa bir süre içerisinde cesetlerini, bedenlerini yaratıyor, ruhlarını yerleştiriyor, hayat veriyor. Çok kısa bir süre. O haşr-ı azam oluyor. Bir anda ikinci yaratılış yani. Tabi orada kudretin tecellisi azami oluyor. Yani o kadar insan bir anda kudret azami tecelli ediyor. Hepsini bir anda hayat veriliyor. Muhyi ismi azam, Muhyi, mesela Muhyi Hay ismi ismi azamdır. Hay ismi tecelli ediyor, hayatlandırıyor. Değil mi? Yani o büyük faaliyet, hallakiyet, büyük bir yaratılış. O işte haşr-ı azam oluyor. O ismi azamın tecellisiyle oluyor. Bir de her ismin azam mertebesindeki tecellisiyle oluyor. Sonra pek çok isimler tecelli ediyor ama azam mertebede tecelli ediyor. Mesela bir çiçekte azam mertebede tecelli etmiyor.
Ama bir baharda azam mertebe tecelli ediyor. Haşr meydanında daha ziyade. Haşr-ı azam ism-i azamın tecellisiyle olduğundan Cenab-ı Hakk'ın ism-i azamının ve her ismin azami mertebesindeki tecellisiyle zahir olan ef'al azimeyi, büyük fiil yani yaratılış fiili ne görmek ve göstermekle, tabi bu ef'al azimi baharda gösteriyor, onunla haşra baktırıyor. Ef'al azimi görmek ve göstermekle haşr-ı azam bahar gibi kolay ispat ve kat'i izan ve tahkiki iman edilir. Mesela şimdi yeryüzünü düşünelim. Kıştan sonra baharı düşünelim. Bütün yeryüzünde binlerce, milyonlarca, trilyonlarca canlıyı, ağacı, otu vesaireyi böyle bir anda yaratıldığını, haşredildiğini görünce tam bunları yaratan kudret orada da aynısını yaratır. Bunu yapabiliyorsan da yapabilir. Ne oluyor? O ef'al azimeden esmaya, aynı esmanın oradaki tecellisini görebiliyorsun. O zaman ne oluyor? Kolay ispat ve kat'i izan ve tahkiki iman edilir. Şu 10. sözde feyzi Kur'an ile öyle görülüyor ve gösteriliyor. Yoksa akıl dar ve küçük düsturlarıyla kendi başına kalsa aciz kalır, taklide mecbur olur. Yani diğer türlü başka metotlarla, akli metotlarla bu işin altından kalkılmaz. Kalkılsaydı kim kalkardı? İbn-i Sina kalkardı. Demek ki metot bu. Kur'an'ın metodu bu. Evet. 10. sözden şimdi devam edelim. Nasıl ki hikayede 12 suretle gördük ki hiçbir cihetle mümkün değil öyle bir padişahın öyle muvakkat misafirhane gibi bir memleketi bulunsun da müstekar ve haşmetine mazhar ve saltanat uzmasına medar diğer daimi bir memleketi bulunmasın. Öyle de hiçbir vecihle mümkün değil ki bu fani alemin baki Halık'ı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin. Şimdi Allah baki değil mi? Dünya fani olursa olur mu? Baki Halık'ın alemi de baki olması lazım. O zaman bu fani alemin baki Halık'ı bunu icat etsin de baki bir alemi icat etmesin. Hem mümkün değil şu bedi ve zail kainatın. Bedi ve zail. Bedi ne demek? Eşsiz derecede güzel. Bedi. Hani Bediüzzaman var ya, zamanın bedisi, eşsiziydi. Benzeri olmayan hani ilim cihetiyle bedi. Bedi eşi benzeri yani denge olmayan şey noktasında. Yani kendisi gibi yani. Şu kainat çok bedi, sanatla yaratılmış ama zail.
O kadar harika yaratılıyor ama zevale gidiyor. Şu bedi ve zail kainatın sermedi sanii bunu halk etsin de müstakar ve daimi diğer bir kainatı icat etmesin. Hem mümkün değil bu meşher ve meydan-ı imtihan ve tarla hükmünde olan dünyanın. Bu dünyanın şeyi neymiş? Meşher hükmündeymiş. Meşher ne? Teşhir yeri. Teşhir yeri ne? Sergi yeri. Yani sanatkar sanatlarını bize teşhir ediyor. Meşher. Meşher ve meydan-ı imtihan. Burada ne anladığımızı ne anlamadığımızı imtihan ediyor. Ona göre derece numara veriyor. Ve tarla hükmünde. Tarlayı ekiyorsun. Güzde mi ekiliyor tarla? Baharda topluyorsun, değil mi? Bir tane ekiyorsun, 10 tane alıyorsun tarla hükmünde. Bu dünyada ektiğimiz her şey öbür tarafta bize verilecek. Değil mi? Tarla hükmünde olan dünyanın ama 1'e 10, 1'e 100, 1'e 1000. Tarla hükmünde olan dünyanın hakim ve kadir ve rahim olan fatırı onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar ahireti yaratmasın. Mesela imtihan etsin, not versin ama ona göre muamele etmesin, olur mu? Ondan sonra tarla eksin, diksin, yani tarla hükmünde bize versin, ekelim dikelim ama neticelerini bize vermesin, olur mu? Olmaz. O zaman onu yaratsın, onun bütün gayelerine mazhar olan dar ahireti halk etmesi mümkün değil. Bu hakikata 12 kapı ile girilir. Bu hakikat dediği ahiret hakikati, değil mi? Onu 12 kapı ile girilir. 12 hakikat ile o kapılar açılır.